Üçüncü bölüm Rabbimin Memleketi. Avdera yazılışı, okunuşu Avdira. Atomu keşfettiğini söylenen Dimokritos'un doğup yaşadığı yer. Minik, şirin bir liman kasabası. 6 yaşındayken hayatımda ilk defa denizi gördüğüm, denizle tanıştığım yer. İskeçe'ye 20 kilometre, Osmanlı'nın Yenice-i Vardar kasabasına ise 10 kilometre uzaklıkta. Yine nasıl olduğunu izah etmekte zorlanacağım bir şekilde Rabbim, eşimin arzusu olan denize sıfır, kapısı kumsala açılan 2,5 dönüm bahçe içinde tam da bütün ailemize yetecek miktarda daireleri olan bir yeri emanet etti bize. Avdira'nın Osmanlıcası Bulustra'da. Önümüz deniz, karşımızda Taşöz ve Semadirek adaları. Sol ve sağımızda Yunanlı komşularımız, arkamızda Türk hemşehrilerimiz, yer altında ise köstebekler ve diğer mahluklar. Herkesle tanıştık, konuştuk. Fakat sadece sağdaki komşumuz olan Angelos ve eşi Bayan Pizza ile kaynaştık. Onlarla beraber Yaratıcımızın memleketine göç ederek adeta tek aile olduk. Nasıl mı? Hadi beraber izleyelim. Sizi buraya Tanrı gönderdi, dedi Bay Angelos. Yoksa neredeyse katil olacaktım. Burayı size satan eski mal sahibi Yorgo, beni kaçak inşaat yapıyorum diyerek savcılığa şikayet etti. Dava açtı. Beni aldattı. Aramızdaki araziyi üzerine geçirdi. Çok kötü birisiydi, çok. Öyle deme dedim Bay Angelos. O çok iyi birisi. Hatta ona sen de teşekkür etmelisin. Bak bizi sana o komşu yaptı. Yoksa kötü mü yaptı bizi sana komşu etmekle? Ben ona sizin gibi melek insanlarla bizi komşu ettiği için teşekkür ettim. Bizden razıysan eğer sen de ona teşekkür borçlusun bence dedim. Sonra da şöyle devam ettim sözüme. Bak adın da Angelos. Angelos Yunanca'da melek demek zaten. Sen bu dünyadan değil, başka bir dünyadan bahsediyorsun dedi. Ama galiba doğrusu senin dediğin olabilir.
Denize sıfır inşa edilen binaların tamamı kaçak yapılmış. Sonradan çıkan imar affı ile yasalaştırılmıştı. Şimdi çivi bile çakmak neredeyse yasaktı. Bu yüzden komşum Angelos bina yapamamış. Tekerlekli karavan koymuştu arazisine. Zirai amaçlı su bağlatsa da elektrik bağlatması yasal olarak mümkün değildi bu araziye. O da güneş panelleriyle idare ediyordu bu yüzden. Kendine benden elektrik hattı çek dedim. Gerçekten mi dedi, yapar mısın bunu bana? İstediğim bedeli öderim. Ayrıca benim mesleğim elektrikçilik. Yani bunu yaptığımızı kimsenin ruhu duymaz dedi. Para gerekmez dedim. Bizim dünyamızda her şey bedavadır, ücretsizdir, hediyedir. O zaman olmaz, kabul edemem dedi. Gel o zaman benimle dedi. Beraber bahçemdeki enfes incir ağaçlarının yanına gittik. Kopar dedim. Angelos da uzandı, olgun bir inciri kopardı ve yedi. Şimdi parasını öde dedim. Ama bana değil, sana inciri veren ağaca öde. Sonra şöyle devam et. Ne oldu? Ağaç paranı almadı değil mi? Peki inciri veren ağaç senden para istemezken ben senden nasıl ücret alabilirim? Benim yaşadığım dünyada her şey ücretsiz, bedava, hediye. Ha, yanlış anlama. İnciri bana toplattırıp sana getirmemi isteseydin, o zaman senden incirin parasını değil, zahmet bedelimi isterdim belki. Veya sen de benim bir işimi görürdün, ödeşirdik. Anladım dedi. Çok mantıklı. Senin memleketin ne güzelmiş ya. Angelos hat çekip kendisine elektriği bağladı. Bize de hizmet borcunu ödemek için var gücüyle gayret etti. Bahçesinde yetiştirdiği sebze meyvelerden getirdi. Zeytin, bal, tulumba tatlısı, paparaskeva tatlıları eksik olmadı hiç elinden. Ayrıca evimizin bütün inşaat elektrik işlerini de halletti. Gerçekten bir aile olmuştu. Büyük oğlum köstebekleri kovmak için Almanya'dan elektronik bir cihaz getirtince şöyle bir soru sordu bana Angelos. Yerin altını Tanrı onlara vermiş. Onları kovmak doğru mu? Yaratıcının memleketinde herkese hakkını teslim etmek gerekmez mi? Çok haklısın dedim. Böylece köstebeklerle de komşuluğumuz başladı.
Uyumakta olduğumuz bir gece Bay Angelos'un sesiyle uyandık. Telaşla dışarı çıktık. Bay Angelos sırılsıklamdı. Denizden çıktığı belliydi. Meğer o saatte balık tutmak için denize girmiş. Ama olta ile değil, ağla yakalamış balıkları. İki leğen dolusu canlı canlı kocaman balıkları da bize ayırmış. Taze taze de vermek istemiş. Kardeşim dedi bana. Bak sana Tanrı'nın memleketinden hediye getirdim. Bunları o gönderdi size. Benim zahmetimi de sen hep peşin ödüyorsun zaten. Çocuklar ve torunlar leğende oynaşan balıkları incelerken minnet ve şükran sana Rabbim dedim. Bu dünyada senin memleketinde yaşamak çok harika bir şey dedim. Elhamdülillah. Elhamdülillah.